Herkese merhaba arkadaşlar. Ben L P S Pankek T V'den Siyam. Bugün çok beklenen soru cevap videosunu çekiyorum. Size altta yorumları gösteremeyeceğim ama ben şimdi bütün e, telefonumda yaz-, e, yazılan yorumlara bakacağım arkadaşlar. Sizlere de açıklayacağım. Ve ayrıca e, bu yorumlarda bazı ben shorts videosunda size yazmanızı istedim ama o shorts videosuna yazmadan önce başka bir videonun altına yazanlar olmuş arkadaşlar. Yani bu böyle bir cevap yok diye şey yapmayın. Onu da cevaplayacağım. Şimdi hemen birinci yorumumu okuyup geliyorum. Baktım arkadaşlar, demişler ki e, en çok iste-, izlenmesini istediğim video ne demişler. Yani en çok e, izlenmesi, yani görüntülenmesi demek istemiş. E, şimdi e, benim biliyorsanız e, L P S Minişler Diva Song adında bir tane şarkım var. Yani şarkı benim değil de dansım var. Onu çok seviyorum. Ama e, benim bir tane <laughs> hani biliyorsunuz L P S Pankek T V şarkımın ünlü olmasını istiyorum arkadaşlar. E, hani ben söylemiştim ya bir tane şarkı. Onu çok istiyorum arkadaşlar. Lütfen hep beraber ünlü yapalım. İkinci yorum. Baktım ama bu arada fazla yorum yok arkadaşlar. Büyük bir kanal olmadığım için. Diğeri, kanalının adı neden L P S Pankek T V diye sormuşlar arkadaşlar. Hmm, neden L P S Pankek T V? Çünkü arkadaşlar şimdi benim, e, hayran olduğum bir kanal L P S Macarons T V ve ona benzetmek istiyorum çünkü o çok güzel bir kanal ve hayranım ona. Ben de işte ona benzetmek için pancake buldum. Ee, sonra işte L P S Pankek T V oldu. Ben aslında nedenini bilmiyorum ama tatlı geldi. Böyle bilmiyorum. <laughs> Öyle oldu işte. <laughs> Üçüncü yoruma geçelim. Evet arkadaşlar, kaç yaşındasın? Çok fazla sorulan bir soru. Hemen yaşımı söylüyorum arkadaşlar. Ama çok heyecanlıyım. <laughs> Benim yaşım, e, şimdi biraz size küçük gelebilirim ama lütfen abonelikten çıkmayın bu yüzden. Belki beni abla zannediyorsunuzdur. Çünkü hani bazı yorumlarımda abla yazıyorsunuz ama <laughs> benim yaşım dokuz buçuk arkadaşlar. Ona gireceğim. Neredeyse girdi gireceğim. İşte dokuz buçuk yaşındayım. Böyle <laughs> biraz miniyim bildiğiniz üzere ama çok sorulmuş bu. Yani başka videolarım altına da sorulmuştu. Ben de böyle bir video yapayım dedim. Çünkü çok fazla sorulan soru vardı. Neyse, böyleydi arkadaşlar. Ben dokuz buçuk yaşındayım. Şu an arkadaşlar şu an bir tane, bir tane yorumumda bir sürü şey sorduğu için şu an o yorumu teker teker okuyorum. En sevdiğim miniş türü ne diye sormuşlar. Benim bildiğiniz üzere en sevdiğim miniş türü short hair cats'lar arkadaşlar. Yani bu minişin kalıbı.
Özellikle de mıknatıslı olanlara bayılıyorum. En sevdiğim miniş de Siyam. Ee, bunu zaten biliyorsunuzdur. En sevdiğim miniş türü de short hair cats'ler. Diğerine geçelim. Yine aynı yorum. En sevdiğin rengi sormuş. En sevdiğim renk arkadaşlar. Bu arada bütün yorumlarınızı cevaplıyorum. Çünkü hani az yorumum var zaten popüler olmadığım için. Benim en sevdiğim renk mor ve lila arkadaşlar. Özellikle lila rengine bayılıyorum. Lila ve mor renkleri benim iki tane en sevdiğim renkler. Ee, şimdi diğerine geçelim. Bunu da cevapladım. Bayağı en sevdiğim renge de, yani yemeğe de gitmiş bu e, yorum. Neyse, benim için sorun olmaz. E, video uzuyor çünkü. Benim en sevdiğim yemek e, pizza. Pek pankek gibi duruyor kanalımdan dolayı. Ama benim en sevdiğim yemek pizza arkadaşlar. Böyle pizza çok hoşuma giden bir yemek. Heh. Böyle nedense çok seviyorum ama annem benim pizza yapıyor. Ben annemin yaptığı pizzaları seviyorum. Dışarıdan sağlıksız sağlıksız değil. Her neyse, diğer yoruma geçelim. En sevdiğim kanal arkadaşlar sormuşlar. Benim en sevdiğim kanal videolarımdan bellidir bence. L P S Macarons T V arkadaşlar. Ve L P S Macarons T V ile kendi kanalım. Zaten kendi kanalımı e, zaten anlamışsınızdır. Kendi kanal herkesin kendi kanalı birinci sevdiğidir bence. Benim de L P S Macarons T V ile L P S Pankek T V yani ben en sevdiğim iki kanal. L P S Macarons T V'nin videolarına bayılıyorum arkadaşlar. Ondan birazcık özenti alıyor olabilirim. Özür dilerim. <laughs> Belki dikkatinizi, dikkatinizi çekmiştir. Ee, yine onda videolarımı izliyorsa ondan da özür diliyorum. Ama <laughs> çok güzel videoların var yani sakın bir e, çalma gibi düşünme lütfen, bir daha yapmayacağım. Neyse, diğer yorum. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun diye sormuşlar. Yani yaşımı sordularsa e, sınıfımı da sormaları çok belli olmaz. Ama dördüncü sınıfı bitirmek üzereyim arkadaşlar. Hatta mezuniyetimi çekeceğim size. E, ve bin abone olunca da bildiriyorum, yüzümü göstereceğim. Evet arkadaşlar, doğru duydunuz. bin abone olduğum an yüzümü göstereceğim. Ve yani umarım oluruz. Ee, ayrıca bir de benim biz yazın Bodrum'a gideceğiz. Onun da vlog gelecek. Şimdi diğer yoruma geçelim. Ha, söylemeyi unuttum. Dördüncü sınıfa gidiyorum. Bana kanal minişlerim hariç hangi minişleri kanal minişim yapardın demişler. Hemen hangi minişi yapacağımı sö-, e, getiriyorum arkadaşlar. Kendisi çok sevdiğim bir minişim. Hemen getiriyorum.
Geldim. Bu miniş bisküvi. Bu benim yine kanal minişim aslında. Yani kanal minişim değil de yani profil minişim. Çünkü bu aralar çok sevmeye başladım bu minişi nedense. Profilimde de var. Ben çizmiştim. Merhaba. Bu arada L P S Macarons T V'de de bisküviydi biliyorum. Yine özür dilerim. Ama neyse. Ee, bu miniş arkadaşlar. Bu zaten benim özel kanal minişim. En sevdiğim minişim. Bunu da şimdi götüreyim. Heh, geldim. Şimdi diğer yorum. Minişlerimle kaç yaşında ilgilenmeye başladığımı sormuşsunuz. Ben minişlerimle iki buçuk üç yaşlarında ilgilenmeye başladım. İlk minişimi size göstermiştim zaten. İlk minişimi annem aldığında çok sevmemiştim. Kafası döndüğü için falan. Ben o zamanlar öyle şeyler sevmiyordum. Sonra bir gün Migros'a gittim. Bir baktım bir sürü miniş seti gelmiş. Çok beğendim. O zamanlar üç, dört, iki, üç yaşlarındaydım. Ve çok güzel geldi ve artık serisini yapıyorum arkadaşlar. Bu arada soranlar olduysa yüz yirmi dört tane minişim var. Hatta yüz yirmi beş bile olmuş olabilir. Geçen saydım yani bilmiyorum ve yeni minişlere devam ediyorum. Arkadaşlar sanırım en çok sorulan soru her zaman soruluyor. Adın ne? Ben neden cevaplamıyordum? Bu soru cevap videosunu çekeceğimi biliyordum ve soru cevap videosuna saklıyordum. L P S Macarons T V'de öyle yapmıştı. Her neyse şimdi oraya karıştırmayalım. Benim adım geliyor. Bu arada arkadaşlar lütfen eğer çirkin bulursanız abonelikten çıkmayın. Hani mesela yüz yetmiş dört abone olmuşum şu an. Abonenin düşmesini hiç istemiyorum arkadaşlar. Her neyse benim adım. Soyadımı söylemeyeceğim. Ee, adım. İki ismim var. Ayşe Ece arkadaşlar. Evet biraz garip geliyor olabilir ama Ayşe Ece. Ayşe ve Ece. Yani bu isimleri annem bana koymuş ama ben çok seviyorum kendi isimlerimi. Ve mutluyum da bu isimlerle olduğum için. Ayşe Ece. Evet, bunu da cevaplamış olduk. Ve arkadaşlar son bir tane e, yorumum var. Ay bir dakika. <laughs> Şimdi aldım. Son yorumumda nerede yaşıyorsun demişler. Çok özel hayatıma girmeyeceğim yani adres falan veremem tabii ki. Ben İstanbul'da yaşıyorum arkadaşlar. Ee, diğer kısımlarını söyleyemem maalesef. Yani hangi ilçe.
İstanbul'da yaşıyorum, onu söyleyebilirim. Yani Türkiye İstanbul. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ben de sonuna gelmek istemiyordum ama maalesef bugün sizlerle beraber e, soru cevap videosuna bakmış olduk arkadaşlar. Yani benden daha fazla soru isterseniz soru cevap ikinci videosunu çekerim. Ama bu like ve abone sayılarına göre olacak. iki yüz abone olunca yine bir soru cevap videosu çekebilirim. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.